Ben Erdem Küskün ve Junique Design'ın Celica projelerini izlemektesiniz. Videomuzun ilk bölümünde arkamda bulunan Celica'lardan bir tanesini seçip alt kattaki servisimizde en ufak vidasına kadar paramparça yapacağız. Bu bölümde bizlere eşlik edecek usta Turan abi. Parçalayacağımız Celica'yı seçmek için yazı tura atacağız. İlk yarışmayı siyah ve bordo araba arasında yapalım. Yazı gelirse siyah, tura gelirse de bordo kazansın. Gönder gelsin. Tura. Ve yarışmayı kazanan bordo celica. İkinci yarışmayı ben yapacağım. Tura gelirse bordo araba, yazı gelirse beyaz araba kazanacak. Ve kazanan beyaz celica.
Evet arkadaşlar, işimiz zor, aracımız fazlasıyla kötü. Ee, sanırım arabada hiçbir parça kalmayacak. Baştan aşağı soyacağız. Görmüş olduğunuz üzere içi de çok kötü durumda. İçine bildiğiniz ev halısı döşemişler.
E, carpets, right?
Şu kapı arasındaki yapılan işlemlere baktığımızda çok kötü duruyor. Tavanımız içler acısı. Tamamen kazımamız gerekli. Bu paslardan, çürüklerden kurtulacağız. Depomuzda kaçak var. Buradan bir akıntımız söz konusu. Bütün fitillerimiz ölmüş durumda. Krom parçalar artık özelliğini yitirmiş. Bu kromları yenileyeceğiz. Kaporta komple kazınacak. Bakalım altından ne çıkacak. Bütün macunlardan arındıracağız ama galiba çok macun yok değil mi?
Yok, macun yok abi. Araba temiz yani, işlenme.
Altına bakmıştık. Evet, e, altında fazla çürük yok. Arabamız orijinal elli bin kilometrede diyebiliriz. Mil Amerikan versiyonu olduğu için. Yani aslında kötü gözükse de toparlanabilecek bir araba. Tamam. Bundan sonrası sende.
Turan abi sökmeye devam ediyor. Şu an koltuğu mu söküyoruz abi?
Evet, koltuğu söküyoruz.
Arkadaşlar bu kromların hepsi kromaja gidecek. Hepsini yenileyeceğiz. Deli gibi acıktım ya. Bugün ne kadar ilerleriz sence?
Bugün söker saat kaç şimdi?
Bilmiyorum, çekim yaptığım için göremiyorum. Dur senin telefondan bakayım. on dokuz on beş. yedi çeyrek geçiyor.
Bugün sökme işi biter. Allah'ın izniyle.
Komple sökebilir miyiz?
He?
Kaputu falan sökecek miyiz?
Komple söküm biter Allah'ın izniyle.
Tepki çok iyiydi he? <laughs> Ne diyorsun kurban?
Ne diyorsun oğlum?
<laughs> Arabanın içindeki tek güzel şey vites topuzu galiba. Hızlı çekim.
Sök. Turan abi, sence sökmeyeyim arabayı değil mi?
Bence sökme.
Sökmeden göz boyama şeklinde mi yapayım?
Evet. Yani göz boyama diye bir şey yok.
Sonra birisine, birisine yerleştireyim mi sonra böyle?
Göz boyama değil abi. Normal.
Şaka şaka. <laughs> Seni çekiyorum. YouTube'a koyacağım.
Yok abi ya. Ben, benim iş tarzım değil bu işler.
Benim de değil abi. Şaka bir yana arkadaşlar, normalde çok daha hızlı çalışabilirdik. Ben de Turan abiye yardım ederdim. Fakat sizlerden çok talep geliyor. Abi lütfen aracın yapım aşaması videolarını çek. Boş zamanlarımızı bu tarz videolarla geçirmek istiyoruz diyorsunuz. Biz de sizler için uzun uzun her şeyi çekmeye çalışıyoruz. Yani amacımız YouTuber olmak falan değil kesinlikle. Aha kırdı. Kırdın kırdın.
Neredesin oğlum?
Vay. R W B tornavidalarımız yine çalışıyor. R W B. Turan abi. <laughs> Kemere asılmana korktum ya. <laughs> Maymun gibi.
Onu da koyarsın artık. <laughs>
Maymunlar böyle ağaçlarda dallara asılıyor ya. <laughs> Turan abinin kanalına abone olup <laughs> beğenmeyi unutmayın lütfen. Öyle bir kanal yok ama olsun yine de.
Ben çiğnedim.
Aynen.
Bu evdenin bayağı işi var bunların.
Var mı?
Hmm. Bok yedi.
Bagaj çok kötü.
Bagaj çok kötü.
Arkadaşlar bagajımız çok kötü durumda. Depoyu söküp oraya ufak bir depo, depo uydurmuşlar. Burada da Hızlı ve Öfkeli'nin tüpü var. O tüpü de sökeceğiz. Buraları baliyle yapıştırmışlar.
Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Fakat Turan abi çalışmaya devam edecek. Turan abi sana da kolay gelsin. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.